Bitmedi, devam ediyoruz. <laughs> Evet, çok fazla kalem mürekkepledim. Ama ben mürekkepleri hani sonuna kadar doldurmuyorum. Bazı kalemler hariç. Öyle söyleyeyim. Mesela şu TWSBI'de sürekli aynı mürekkebi kullanıyorum. O yüzden de tam olarak doldurabiliyorum. Ama diğer kalemlerde genelde dönüşümlü yaptığım için mesela bir milim dolduruyorum yaklaşık olarak ve onu bitirip yıkıyorum. Sürekli bir değişim yapmayı tercih ediyorum. Bu nedenle de bazen çok fazla kalem mürekkeplemiş oluyorum. Bu ay biraz bazı mürekkepleri çok canım çekti. Kullanmak istediğim için bolca kalem mürekkepledim. Hatta bazılarına bir milimden bile az koymuş olabilirim. Şöyle devam edelim. Ayrıca ben kalem gövdesi ve mürekkep rengi uyumu şeklinde bir eşleşme yapmıyorum. Bazen hani canım çekiyor, evet, benzetebiliyorum ama şurada Pelikan M200 Copper Rose Gold'da olduğu gibi. Ama ben zaten bu J. Herbie'nin Cornelian de Egypt mürekkebini çok seviyorum. Orada yanlış yazmışım sanırım. O mürekkeple o kalem de acayip güzel eşleşti. Ama baktığımız zaman Golden Berry'de African Gold ve gövde uyumu. Evet, var. Ama bunu her zaman tercih etmiyorum. Ucun o mürekkebi sevip sevmemesine daha çok dikkat ediyorum. TWSBI. Bunun içinde Lamy Blackberry var. Tek TWSBI'm bu ve acayip sevdim. Ama hayalimde olan başka <laughs> TWSBI'ler de var. Belki bir gün kısmet olur. <clears throat> Diğerine geçelim.
İçinde yine J. Herbin'in Emerald de Shiver var. Bu mürekkep ve bu kalem acayip iyi oldu. Yazması da çok zevkli oldu. Şu ucun güzelliğine bakar mısınız? Yine bir pelikan. Onun ismi nedir bilmiyorum ama direkt green yazmak istiyorum. İçinde de ne vardı bunun? Bunun içinde Diamine Rustic Brown vardı galiba. Şöyle daha önce aldığım notlara bakmak istiyorum. Evet, doğru. Doğru hatırlıyorum. Tamam. <clears throat> Ve dolma kalem dünyasına hızlı bir giriş yapmama <laughs> neden olan kalem. Resmen rüyalarıma falan girmişti. Yok sınırlı üretim, yok bitti muhabbeti olan bir kalemdi. O zaman apar topar almıştım. Ama çok seviyorum. Çok da memnunum. Şundan. Ve şu güzellik. Bu renkler beni benden alıyor açıkçası. Şimdi Diamine Onyx Black var. Daha önce kullandığım simli bir mürekkepti. Ve şurası aşırı simliydi. Bu nedenle içine Onyx Black çektim ve şu an inanamıyorum. Yani şu an gözüme hiç sim çarpmıyor. Gerçekten tamamen temizlemiş.
Suda bekletilse bile simler çıkmayabiliyor çünkü temizleme solüsyonu ile ilgili bir tecrübem yok. O yüzden yorum yapamayacağım. Koyudan sonra diğer sevdiğim favori kalemlerimden. Bunun içinde Diamine işte Copper var. Bu renk çok güzel. Şu an simli gözüküyor. <clears throat> Koyu'da yaşadığım şeyi bunda da yaşadım. Damağı çok simliydi ama bununkisi henüz temizlenmemiş. Hala simleri görüyorum burada. Bir önceki mürekkep simli olduğu için Diamine Copper koydum. Biraz temizlemesini umut ediyorum. Da Esterbrook. Esterbrook'un Ebony'si. İçinde Diamine'in Arabian Nights'ı var. Gayet güzel. Hani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şimdilik güzel yazıyor. <clears throat> Diğer kalemim bu B'ydi. Bunda karışım mürekkep var.
Monteverde'nin Copper Noir ile Platinum'un Sunny Yellow'unu karıştırdım. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü kalemi aldığımda sevgili Kader Hanım'dan aktifleştirmesini istemiştim. Kendisi de Vinta'nın Fortaleza'sını koymuştu. Çok hoşuma gitti. Biraz onun rengine benzetmeye çalıştım. Hemen hemen de benziyor. Yani tabii ki aynısı olmadı ama Fortaleza da aşağı yukarı bu tonlardaydı. Ve bu kalemle birlikte mürekkepli kalemlerimizin sonuna geldik. 18 adet kalem mürekkeplemişim bu ay. Ama tabii bazıları bitti bile. Bir iki tanesi yıkanmaya gidecek. Bir iki tanesi sabit kalacak TWSBI gibi. Diğerlerini de ay sonuna kadar bitiririm diye umut ediyorum. Şimdilik sevgiler.